Herkese selam arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sesim birazcık kötü geliyor olabilir ama artık bunu artık düzeltiyoruz. Arkadaşlar bugünkü videomuzda bir mikrofon ürün incelemesiyle karşınızdayım. İşte CMTECK marka. Ben kutuyu tam olarak kapatamam çünkü video öncesi bir kontrol amaçlı açtım ama hiç denemedim. Sizlerle beraber deneyeceğiz. Şimdi arkadaşlar kutumuzun kaldırıyorum.
İletişimimiz vardı.
Size de şöyle göstereyim. Kutumuz şu şekilde bir kutu arkadaşlar. Şuradan sizi aynı klonlarım sizi valla. Neyse boş verin siz onu. Şimdi size de ses birazcık fazla geliyor olabilir çünkü mikrofonun üzerindeki kamerayı kullanıyorum. Burada böyle seçenekler şu an hiçbirisi şartlı değil yani. Aslında burada bir sürü seçenek var. Hiçbir şey şartlı değil. Kaldırıyorum ve bunun jelatini üzerinde değildi. Ben açtığımda da üzerinde değildi. Niye oldu ben de bilmiyorum. Şöyle bir şey çıktı buradan.
Mesela geçen hafta televizyon için elektrikleri
20. Bunu ben göstermeyeyim size arkadaşlar.
Bu kadar kontrolcü
Allah, içinden çok hızlı çıkarttım.
Ve hayatımda
Şöyle bir kullanım kılavuzu gibi bir şey var galiba.
Bilsem bana bu kadar bağımlı kalmasan.
Şöyle. Evet arkadaşlar, burada bir sürü şeyimiz var. On off. Bu tarafta on off butonu varmış. Evet, size şuradan göstereyim mikrofonu. Evet, on off yeri burada. Mikrofonumuzun. Bu şekilde gördüğünüz gibi bir belge var. Şurada valla bilmiyorum, İnşallah sadece Mac bilgisayarlar için değildir. Burada Mac ile alakalı bir şey göstermiş. Burada bir sürü bir sürü belge şey var. Boş geç. Ben bunu şu tarafa atayım. Onunla işimiz yok. Evet, şu şekilde mikrofonumuzu kuruyorum. Şöyle devasa bir mikrofon arkadaşlar. Buradan galiba ayarlanabiliyor. Fakat benim burayı toparlamam lazım. Çünkü burası dolu da dolu yani. Bayağı devasa bir mikrofon çıktı. Sen git be. Evet arkadaşlar, şu şekilde hemen diğer mikrofonu sattım. Evet, mikrofonumuzun tasarımı arkadaşlar, mikrofonumuzun tasarımı aynı bu şekilde. Metal. Şurada plastik, içi boş hissettirmiyor, ağır da. Bir sürü bir özelliği var galiba bunun, o kadar ağır yapmazlar. Burada kablonun etrafını bununla kapatmışlar.
Ve barbekü de devrilmişti.
Şu şekilde açalım. Özenle kapatmışlar. Ben de özenle açarım. Neyse boş verin. Şimdi arkadaşlar kablomuzun bir uzunluğuna bakalım. Büyük bir ihtimalle kadraja sığmayacak bir uzunluğu var ama Bu arada ucu mic olduğunu düşünenler olabilir. Bakın ucu USB, mic değil. Şimdi ben bunu bağlayacağım ama inşallah sadece Mac bilgisayarlar için değildir. Testte görüşürüz. Evet arkadaşlar, şu anda bilgisayara geçtik. Siz arkada büyük bir ihtimalle şeyi görüyor olabilirsiniz. Şu anda sesimi yeni mikrofondan duyuyorsunuz ve ses kalitesi bayağı iyi. Video kaydını durdurduktan sonra birazcık bir inceleme yaptım. Birkaç tane de ses kaydım var. Şimdi onlara geçelim. Şimdi arkadaşlar burada çıkan sesi kısıyorum birazcık. Siz de oradaki sesleri duyun. Evet, bu arada sesi kapatmamın nedeni arkadaşlar siz videoları ses kayıtlarına bakacaksınız. Ses deneme 1 2 3, ses deneme 1 2 3. Ses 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 deneme 1 2 3, ses ses. Bu arkadaşlar eski mikrofon. Bir ses duyuyor musunuz söyleyin. Kaydedebildi ya. Of. Cidden eski mikrofonda mı ses duydunuz yoksa yeni mikrofonda mı ses duydunuz? Büyük bir ihtimalle size videolarda ses şey gelebilir fakat benim OBS Studio'da ayarlar var. Ben oradan sesi fullüyorum. Normal çok kötü bir sesi var. Ve arkadaşlar en iyi gördüğüm mikrofon bu. Bakın şimdi mikrofonun sesini kapatabiliyorum. Bakın şurada bir buton var. Şimdi sizden sesim gidiyor. Az önce büyük bir ihtimalle sesimi duymadınız zaten. Zaten cihaz üzerinde de cihaz kırmızı ışığını yaktı. Bakın bastığımız zaman kırmızı ışık yanıyor. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Ürünü pek inceleyemedim çünkü şunu çok seviyorum. Şunu patlatacağım.
Dışarı çıktım ve araba çalışmadı.
Hop.
Bugün okula çocukları sen götürebilir misin?
Ürün arkadaşlar çok güzel. Normalde ben şey gelecek diye bekliyordum. Burada mikrofon butonu yok da ben böyle ses açmalı açmalı bir şey gelecek sanıyordum ama yine güzel, kötü değil. Bugünkü videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle görüşürüz.